Hayırlı günler herkese. Bugün köşe çalışmasını göstereceğim. Yalnız bugünkü köşe çalışmam çift taraflı köşe çalışması olacak. Nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. Çok güzel bir çalışma ve bazı modellerde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ben bugün değerlendirme çalışması yapıyorum. Arkadaşımızın bir masa örtüsünü kumaşı yanmış. Biz kenarını çıkartıp bu işlemi yaparak ona ekleyeceğiz, monte edeceğiz. Şimdi kenar genişliğinin ne kadar olmasını istiyorsanız o şekilde hesaplıyorsunuz. İçerisindeki kıvırma paylarını hesaplayarak böyle bir kumaş kesiyorsunuz. Şimdi ben bunu karşılıklı birer santim olmak üzere ütü çalışmasını yapacağım. Evet, ütümü yaptım karşılıklı. Şimdi bu bandımı iğneleyeceğim. Şimdi ütüleyerek gitmeyeceğim. İğneleyeceğim önce. Çünkü neden? Kumaş esneme yapabilir. İşte eşit durmayabilir. Bu sefer güzel bir görüntü olmaz. Şu şekilde iğne takacağım şimdi. Evet. Şimdi hepsini karşılıklı eşit gelecek şekilde, bakın karşılıklı eşit gelecek şekilde iğneledim. Daha henüz ütüsünü yapmadım. Çünkü neden? Dediğim gibi kumaş esneyebilir, pot olabilir. Bu sefer çok kötü bir görünüm olur. Şimdi iğnelediğim yerden ütümü basacağım. Şu şekilde ütüleyerek şuradaki izi oluşturacağım. Evet, köşemizin biri hazırdı. Şimdi içerisine oturtacağım kumaşın kaç santim olduğuna bakıyorum. Benim kumaşım 84 santim olacak. Buradan 84 santim geliyorum. İşaretliyorum. Ve köşemi şu şekilde kumaşı hemen katlıyorum. Şöyle bir işaret yapıyorum. Şimdi bu işareti yaptıktan sonra bakın şimdi katladığım yere ütü bastım. Şimdi ne oldu burada? Ütü izimiz belli oldu. Şimdi iki kumaşımı da açacağım. Evet. Şimdi kıvırma paylarını açmıyorum. Onlar içeride. İki kumaşımı eşitledim. Şimdi ütü izimi görüyorsunuz. Şimdi buradan çizeceğim. Burada çizmiş olduğum 84 santim, yani ihtiyacım olan yer. Şimdi bunu dikiyorum. Diktikten sonra ters çevireceğiz. Evet, kumaşımı ters çevirmiştim. Diktim işaretlediğim yerden. Şimdi diktiğim yere ilk önce ütü basacağım. Ütü bastıktan sonra şu kenarlarından kaç santim istiyorsanız keseceğim. Sadece iki köşemin de eşit olmasına dikkat edeceğim. Çünkü kestikten sonra şu köşe buradan da baktığınızda aynı ve buradan da baktığınızda da aynı olması gerekiyor. Bu da işin güzel görünmesini sağlayacak. Şimdi hemen yapayım. Nasıl kestim göstermek istedim. Ütümü yaptım. Şu şekilde kestim. Ve bu kısmı da aldım. Şimdi ters çevireceğim. Evet. Köşemizi oluşturduk. Ve istediğim ölçüde tam 84 santim. Şimdi köşemizi oluşturduk. İçerisindeki kumaşı ayırarak ütü çalışmasını yaptım. Şöyle iğnelemedim o yüzden size göstermek için. Bakın karşılıklı iki köşeyi de bu şekilde ayırdım. Sonra ütümü yaptım. Şimdi iki tarafın da bakın eşitliği çok önemli. Şuradaki iki tarafı da eşit olacak. Çünkü ters çevirdiğimizde iki köşede düzgün olacak. Evet. Gayet güzel oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.